Samsung Galaxy Grand Prime sağlamlık testi. İlk testi geçti. İkinci test. Oha, ikinci testi de geçti. Üçüncü test. Şimdi 20 saniye burada bekletelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vay, üçüncü testi de geçmiş arkadaşlar. Demek ki Samsung Galaxy Grand Prime sağlam bir telefonmuş.